Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bu örgü yakanın yapılışını göstereceğim arkadaşlar. İlk önce e, kırmızıyla yapmayı tercih etmiştim. Şimdi beyaz ile yapacağım. İstediğiniz renk seçebilirsiniz. E, bodylerle, gömleklerle veya hırka üzerine çok güzel oluyor. E, benim beş yaşında kızım var. Onun için yaptım. Ancak bir yaşındaki kızıma da denedim. Onda da çok tatlı duruyor. Şimdi beyaz renkle yapmayı düşünüyorum. Ee, bunun için ilk önce yüz on ilmekle başlıyoruz arkadaşlar. yüz on tane ilmek yapacağız. Yani zincir çekeceğiz. Şöyle göstereyim. Tığımızı doluyoruz. Böyle bir düğüm yapıyoruz önce. Sonra yüz on tane ilmeği böyle devam ediyoruz arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, yüz on zincirimizi çektik arkadaşlar. Başını doluyoruz tığımıza. Sonra bir, iki, üç zincirimizi atlayıp dördüncü zincirimize batıyoruz. İçinden çekiyoruz. Sonra ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki. Tekrar başını dolayıp aynı yere batıyoruz. Yine ikili trabzan yapıyoruz. Aynı yere iki kere ikili trabzan yaptık. Bir zincir çektik. Sonra aynı yere yine iki tane ikili trabzan yapacağız. Şimdi zincir falan çekmeden direkt başını doluyoruz. Yine üç tane zincir atlıyoruz. bir, iki, üç boşluk. Dördüncüye batıyoruz. İkili trabzan yaptık. Başını doladık, aynı yere battık. İkili trabzan yaptık. iki tane ikili trabzan, bir zincir. Sonra yine aynı yere iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Şimdi yine başını doluyoruz. üç tane atlıyoruz. bir, iki, üç. Dördüncüye batıp iki tane ikili trabzan yapacağız. Bir zincir çekeceğiz. iki tane daha ikili trabzan yapacağız.
Bu sırayı yaptım arkadaşlar, gösterdiğim gibi. Şimdi şu sonuna gelince iki tane şurada zincir çekiyorum. İki zincir çektim. Başını doladım. Ee, üç zincir atlayıp dördüncüye batıyorum. Buraya ikili trabzan yapıyorum. Bir tane ikili trabzan. Şöyle bir kutucuk oluyor. Sonra dört zincir çekiyorum. Dönüyorum. Şimdi burada da arkadaşlar şöyle göstereyim. Orta kısım var ya, bir tane zincir çektiğimiz yer. Oraya ikili trabzan yapıyorum. Önceki sırada yaptığım gibi iki tane ikili trabzan. Bir tane zincir çekiyorum. Aynı yere iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Önceki sıradaki gibi yaptım. Başını doluyorum. Şimdi sonraki e, zincir kısmına geliyoruz arkadaşlar. Şu boşluğa. Buraya üç tane ikili trabzan yapacağım. bir, iki, üç. Bir tane zincir çekip aynı yere üç tane ikili trabzan daha yapacağım. Son ikili trabzanımı yaptım. Bu sırada da arkadaşlar ilk sıradan farklı olarak burada hep ikili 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 yapmıştık. Yani dört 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 oluyordu. Burada da bir dört bir altı şeklinde yapacağız. Şimdi mesela üç üç altı yaptım. Bundan sonra yine başını dolayacağım. Şuradaki boşluğuma iki tane ikili trabzan yapacağım. Bir zincir, ikili trabzan. Şöyle gösterebilirim. İki tane ikili trabzan, bir zincir, yine ikili trabzan. Sonra üç tane ikili trabzan, bir zincir, yine üç tane ikili trabzan. Tekrar ikili. Şuraya tekrar üç olacak arkadaşlar. Bu sırayı da böyle devam edeceğiz. Şimdi şuraya altı tane olacak yani toplamda şimdi. iki, üç, bir zincir, dört, beş, altı. Bu sırayı da böyle tamamlayacağız. İkili, üçlü, ikili, üçlü şeklinde arkadaşlar. Şimdi şu sıranın sonunda yine iki zincir çekiyoruz. Şuradaki başını dolayıp şuradaki zincire ikili trabzan yapıyoruz. Yine bir kutu oldu. bir, iki, üç, dört zincir çekip dönüyoruz. Bu sırada da yine mesela en son altılı trab altı tane ikili trabzan yapmışım. Bunun üstüne dört tane olandan yapacağım arkadaşlar. Başını dolayıp şu ortasına batıyorum. dört tane ikili trabzan yapıyorum. iki tane ikili trabzanımı yapıp bir tane zincir koyuyordum ya. O zaman şimdi iki tane zincir. Şimdi iki tane daha, iki tane ikili trabzan. Ondan sonra başını dolayıp diğer tarafa geçiyorduk ya. Bir tane zincir çekerek başını dolayacağız. Diğer tarafa geçeceğiz. Yani aradaki fark. Şimdi e, üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Şu alttaki dörtlü olduğu için üstüne altılı yapacağız. üç, bir, iki zincir çekiyoruz araya. üç tane daha yapıyoruz. bir, iki, üç. Şuraya geçmeden önce bir zincir çekiyoruz arada. Başını doluyoruz. Burada da mesela altı tane yapmışım. Buna da dörtlü olandan yapacağım. Yani şöyle sadeleştirmem gerekirse, sade bir şekilde anlatmam gerekirse, e, alttaki sırada altı dört altı dört şeklinde gitmiştik. Bu sırada da altının üzerine dört, dört üzerine dört üzerine altı şeklinde yapacağız. Ancak şöyle bu aralarda trabzanların arasında bir zincir çekiyorduk. Bu sırada iki zincir çekeceğiz. Sonra buradan buraya geçerken de şurada zincir çekmiyorduk. Bu sırada da bir tane zincir çekerek geçeceğiz. Mesela şimdi altının üzerine dört yaptım. Bir tane zincir çekip şimdi şu dörtlüye geçiyorum. Bunun üzerine ne yapacağım? altı. bir, bir, iki, üç, iki tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dördün üzerine de altı yaptım. Şimdi bir zincir çekip altıya geçiyorum arkadaşlar. Altılı olanın üzerine kaç yapacağım? Dörtlü yapacağım tabii ki. bir, iki, araya bir zincir, şey iki zincir, iki tane daha yapıyorum. dörde tamamlıyorum. Bir zincir çekiyorum. Dördün üzerine geçiyorum. Buna da altı yapacağım. Araya iki zincir. Yine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi şöyle net bir şekilde göstereyim arkadaşlar. Sıramı tamamladım arkadaşlar. Şimdi dönüyorum. Bu sırada da yine aynısını yapacağız. Ee, mesela şu altı trabzanlı olana e, dört, dört trabzanlıya altı şeklinde bu sırayı da böyle tamamlayalım. Sonraki sırada devam edelim beraber. Evet arkadaşlar, bu sırayı da tamamladık. dört zincir çektik ve döndük. Şimdi altı trabzan yaptığımız yere başını doluyoruz. Ortaya batıyoruz. yedi tane ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. altı trabzanın üzerine yedi tane trabzan yaptık. Şimdi iki tane zincir çekiyoruz. Bu dörtlü olanın üzerine geliyoruz. Başını dolamadan batıp sık iğne yapıyoruz. Sonra iki zincir daha çekip aynı yere yeniden sık iğne yapıyoruz. Sonra iki zincir daha çekiyoruz. Başını dolayıp yine bu altı tanenin üzerine yedi tane trabzan yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane yaptık. iki zincir çekip şuraya sık iğne yapıyoruz. iki zincir çekip aynı yere tekrar sık iğne yapıyoruz. Başını dolamıyoruz yani. Sık iğne demek başını dolamadan batıyoruz demek.
Yeniden iki tane zincir çekiyoruz. Başını doluyoruz. Yeniden yedi tane e, ikili trabzan yapıyoruz. Bu sırayı da böyle tamamlıyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Ee, yeni sıraya geçince göstermeye devam edeceğim. Evet, bu sıramı bitirdim. Şimdi dört zincir çektim. Ee, diğer tarafa döndüm. dört zinciri çektikten sonra arkadaşlar şuradaki boşluğa başını almadan batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Sonra iki tane zincir çekiyorum. Şimdi şuradaki yedi, yedi tane ikili trabzanım var ya, bunların hepsine tekrar batıp başına batıp yedi tane trabzan yapacağız. İkili trabzan, ancak aralarına da birer zincir çekeceğiz. Başını çekiyorum, doluyorum. İlk trabzanın tepesine batıyorum. İkili trabzanımı yaptım. Bir tane zincir çektim. Başını doladım. Battım. İki trab ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir. Batıyorum. İkili trabzan, bir zincir. Bu burayı da böyle yapıyoruz arkadaşlar. Evet, bu sırayı da tamamladık. Döndük. dört tane zincir çektik arkadaşlar. Burada da e, şu aralarda trabzanlar yapacağız. Şu aralara batıp şöyle yapacağız. İyi bakın arkadaşlar. Başını doluyorum. Araya batıyorum. Çekiyorum. Trabzanı yaparken hani iki kere çekiyoruz ya, birini çekiyorum. Burada iki ilmeğim dururken, tığımda iki ilmeğim varken tekrar başını dolayıp tekrar aynı yere batıyorum. Çekiyorum. üç tane oldu tığımda. Sonra üçünü beraber çekiyorum. Yani burada iki kere trabzan yapmış olduk. Birini birini çekmeden diğeriyle beraber çekiyoruz yani. Şimdi iki tane zincir çekiyoruz. Başını doluyoruz. Sıradaki boşluğumuza batıyoruz. Birini çekiyoruz. Sonra tekrar dolayıp batıyoruz. Birini çekiyoruz. üç ilmeğimizi beraber. bir, iki zincir çekip tekrar batıyoruz arkadaşlar. Birini çekelim. Trabzanımızın hepsini çekmeden tekrar dolayıp ikisini beraber çekiyoruz. İki zincir çekiyoruz. Başını dolayıp boşluğa batıyoruz. Hı. İkisini çekmeden tekrar doluyoruz. üç ilmek oluyor bakın tığda. Hepsini beraber çekiyoruz. bir, iki, Bütün gözlerimize battıysak iki tane zincir çekiyoruz. Şu aradaki boşluğa yeniden batıyoruz, sık iğne yapıyoruz. Bir, iki zincir çekip yine aynı şekilde şu aralara ikili ikili trabzanlar yapıyoruz. İki zincir çekiyoruz. Bu sırayı da böyle tamamlayalım arkadaşlar. Bu sırayı da bitirdik. Bu sırada geri dönmeyeceğiz. Burada e, ileriye doğru tığlama yaparak gideceğiz. Normalde hani böyle bitiriyorduk da şöyle geri dönüyorduk ya, dört zincir çekerek devam ediyorduk. Burada bitiriyoruz. E, dört zincir çekmiyoruz. Bir zincir çekip tığlama işlemi yapacağız arkadaşlar. Bu gözlere böyle sık iğne yapacağız. Şuralara e, o gözlerin baş kısımlarına da böyle batabiliriz. Böyle tığlama yaparak şöyle ilerleyelim arkadaşlar. Küçük deliklere küçük tığlama yap, şey iki tığlama yapabiliriz. Büyük deliklere üç tığlama yapabiliriz. Nasıl denk geliyorsa e, kenarına kasmayacağımız şekilde şöyle böyle tığlayacağız arkadaşlar. Şurayı şöyle şu uca gelene kadar, şuraya gelene kadar tığlayalım arkadaşlar. Burayı böyle tığlayıp buraya gelelim. Burada başka bir işlem yapacağız. Şimdi devam edelim. Evet arkadaşlar, tığlama işlemini yaptık. Geldik buradaki trabzanların tepesine. Şimdi burada şöyle işlem yapıyoruz arkadaşlar. Şuradaki boşluk var ya, şuraya iki tane sık iğne yapıyorum. Bir, iki, sonra iki tane zincir çekiyorum. Kirpik deniyor buna arkadaşlar. Şöyle yapıp çekiyoruz. Sonra şuradaki e, boşluğa iki tane sık iğne yapıyorum. Sonra iki tane zincir çekiyorum. Şuraya şöyle batıyoruz. Çekiyoruz. Sonra dolayıp tekrar çekiyoruz. Sonra yine boşluğumuza iki tane sık iğne, iki zincir, dolay şuradan geçiriyoruz, dolayıp çekiyoruz. Şu araya kadar yapalım şimdi bu işlemi.
İki zincir. Şöyle. Şimdi şuradaki boşluğa geldik. Buraya da iki tane sık iğnemizi yapıyoruz. Normalde şuraya batacaktık. Ancak burada daha böyle bombeli durması için burayı biraz büzmemiz lazım. O yüzden şuraya değil de daha aşağıdaki göze batıyoruz arkadaşlar. Normalde şuraya batacaktık. Şimdi şuraya batıp buraya sık iğne yapıyoruz. Neden? Çünkü şu görünümü, şu yaprak görüntüsünün daha bombeli durması için. Yine aynı şekilde şey şuraya iki sık iğne yapıyoruz. İki zincir, iki sık iğne,
Tamam, bu kadar.
iki sık iğne, şey iki zincir. Burayı da böyle devam ettireceğiz arkadaşlar. Bu sırayı da bitiriyoruz. Bu artık son sıramız zaten. Burayı bitirdikten sonra son görüntüsünü de göstereceğim sizlere. Arkadan çocuklarımın sesleri geliyor, kusura bakmayın. Zapt edemiyorum. Evet arkadaşlar, kenar kirpiklerini de tamamladım. Şeklim daha net bir şekilde ortaya çıktı. Ee, bir tarafa düğmemi diktim bir köşeye. Bir köşede de zaten böyle deliklerimiz vardı ya, onların en köşesine ilikledim. Tekrar ilik deliği açmama gerek kalmadı arkadaşlar. Buraya kurdela da yapabilirsiniz. Bu köşelerden bağlayabilirsiniz. O da çok tatlı durur. Benim düğmelerim vardı. Böyle değerlendirmek istedim. Ee, en sevdiğim örgü yaka modellerinden birisidir bu. Her rengi de çok güzel olur. Ee, daha önce de söylediğim gibi beş yaşındaki kızıma da ben bu ölçülerde yaptım. Ve bir, bir buçuk yaşında kızım var şimdi. Onun için de aynı ölçüde yaptım. Denedim. Onda da daha dökümlü, daha güzel durdu. O yüzden farklı ölçülerde yapmaya gerek yok bunu. Yaş olarak yani. Ee, onun dışında arkadaşlar söylemek istediğim, Instagram sayfamı ziyaret eder, ederseniz çok memnun olurum. Orada farklı ürünlerim de var. Etamin işlemelerim, bebek battaniyelerim, bebek yelekleri, dekoratif ürünlerim, dekoratif aynalarım mevcut. Amigurumiler. Yani her türde ürün bulabilirsiniz sayfamda. Kanalımı ve sayfamı e, ziyaret ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Yapacaklara kolay gelsin diliyorum. Ee, başka bir çalışmada, başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Takipte kalın. Hoşça kalın.